Merhaba sevgili dostlarım. Ben Erdem'le yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle göstermem gerekirse Herkülü'de yeni mouse'umu tanıtacağım. Arka taraf biraz dağınık. Özür dilerim, kusura bakmayın. Şu şekilde yeni bir mouse aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi tam bir e, şeyi de ayarlayamadım ama e, nasıl diyeyim, telefonun konumunu, ama yine de güzel olmuştur diye düşünüyorum. En azından şurada falan duruyordur yani. Biraz aşağı bakıyor. Masanın üstünü gösterebilmek için de. Bıçağımı çektim. <laughs> Şimdi kutumuzu açalım. İçinde neler çıkıyor? Nasıl bir mouse? Kutu detayına baktığımız zaman ön yüzü bu şekilde. Yan yüzeyinde burada biraz detaylar verilmiş. Şöyle yapayım mı? Makyaj videosu çeken oluyor ya. Şöyle elimi koyayım. Ee, şurada da genel durumlardan bahsetmişler. Genelde işte D P I'ından. U S B iki, iki, U S B C iki sıfır falan. Alt ve üstünde bir detay yok. Şurada askılığı var. Burada dört bin sekiz yüz D P I kadar çıktı. Makro ayarlarının olduğu ve üzerinde yedi adet fonksiyonel butonu bulunduğunu bize göstermiş. Şu kısımdaki bantları şimdi ayıracağım ve kutumuzu açacağız. Bildiğiniz üzere ben Razer DeathAdder Elite kullanıyordum. Önceki mouse'umu. Fakat bozuldu. Ee, iki yıl aşkın bir kullanım, e, şansım oldu. Memnun kaldım mı? Çok memnun kaldım. Gayet rahattı. Gerek, e, program içindeki ayarları, gerek ayarlanabilir işte kısımları, gerek mouse'un ergonomisi falan benim çok hoşuma gitti. E, ve seve seve kullandım. Fakat şu an tekrar bir Razer ürünü alamadım. Çünkü fiyatlar bayağı pahalı. Döviz kurundan dolayı. Bu yüzden birazcık Rampage tarzı, e, biraz daha uygun fiyatlı mouse'lara döndük. Bu, bunun fiyatı şu an videoyu izlediğiniz, yani videonun yayınlandığı tarihten baz alırsak yüz yirmi T L civarına satılıyor. Şöyle hop bir telefon açılışı gibi olmuş. Şurada bir tane şey var. Bu ne? O içine yapıştırılmış mı? Yok. Heh. Şöyle bir kağıt yazmış. Ne, ne yazıyor burada? w w w nokta segment nokta com nokta t r. Herhalde satan firma diyeceğim de o zaman da bantlar olmazdı. Neyse. Kutuyu açar açmaz şöyle karşımıza direkt mouse'u görüyoruz. Bildiğiniz üzere bunu bu şekilde çıkartabilirsiniz. Ama ben şöyle yapmayı tercih ediyorum ve o tarz bir insanım. Evet, gördüğünüz gibi kutumuzdan çıkardık. Şuradaki logoyu da göstereyim tekrar. Kutumuzdan çıkardık. Şöyle ayıralım. İçinden şöyle bir başlangıç kılavuzu çıkıyor. Açmak gerekirse şöyle uzunca bir İngilizce olduğunu görüyorum. Evet. Ee, programın nereden indireceğimizi göstermiş. Programın ayarlarını, programda neler ayarlayabileceğimizi, işte R G B olduğunu, D P I ayarlarını, D P I'ın genel kendi ayarının bulunduğunu söylemiş bir de bize. Hemen onu da bir saniye izninizle şu kitabını çıkartayım. Şurada D P I, D P I tuşunun olduğunu ve buradan ayarlanabildiğini şuradaki tuşlardan onu göstermiş. Mouse gayet bildiğiniz Razer DeathAdder Elite gibi. <laughs> Cidden çok benziyor. Sadece şurada bir yüzük parmak koyma detayı var. Şu kısımda. Şöyle tuttuğunuz zaman şurada bir yüzük parmak koyma detayı var. O detayda olmasa direkt bu benim Razer, eski Razer'ım geri gelmiş garantiden falan derdim yani, o derece. E, tasarım olarak benziyor. Şöyle baktığımız zaman burası Türkçe, burası İngilizce, burası İngilizce, burası Türkçe. Abi yarı Türkçe yarı İngilizce bir e, başlangıç kılavuzu gibi olmuş. Garanti belgesi de bunun içinde. Ve mouse'umuza erişiyoruz abi. Örgü kablo U S B iki sıfır gayet güzel örgü kablo olması. Ama bildiğiniz gibi yani artık e, yani normal kablo da olsa sıkıntı yok. iki yılda bozulmuyor. Tekerlek tipi çok hoşuma gitti. Orta kısmında şöyle biraz yakın çekim alabilirsem. Bir saniye. Hı. Şöyle gözüküyor mu? Orta kısmında bir çizgi var. Tekerleğin gayet hoş. Tuşları gösterebiliyor muyum? Kolumu koyayım mı? Yok, net demiyor. Bir saniye. Şöyle yapsam. Evet, net dedi. Şöyle bir detay var arkadaşlar. Şurada iki tane tuşu var. Birisi ışık, birisi D P I. Şöyle alt kısmı tuttuğumuz yerde bir logosu mevcut. Alt kısımdan bahsedersek de dört tane e, zeminde rahat kayması için köşelerde gördüğünüz gibi e, plastik mi ne işte öyle parça mevcut. Şimdi bir takalım, ışığını görelim beraber. Ee, <clears throat> bu geçiş sürecinde de şöyle bir mouse kullandım. Ama yani pek memnun kalamadım. E, çünkü ağır, büyük bir mouse. Ben hani bu bile yani bana biraz büyük gelebiliyor. Elim biraz ufak. Şöyle bir kablosunu açalım. Kablo uzunluğuna ben bakmadım. Ama şu yan kısmında yazıyordur. Onu da söyleyelim. yedi makro tuşu, R G B on altı nokta sekiz milyon. Ee, kablo Heh. Kablosu bir metre seksen santim dostlarım. En fazla dört bin sekiz yüz D P I görüyor.
on milyon klik ömrü var. on milyon. Ya bu on milyon klik ömrü diyorlar tabi ama üç milyonda G G oluyorsunuz yani. Şöyle bir açalım. Ve mouse'umuzu takıp ışıklarını da görelim. Tık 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 tak çalıştır bir mouse. Hiçbir ayara bir şeye gerek yok abi. Direkt şak diye başlıyor. Şöyle bir renkle başlıyor abi. Ee, gayet hoş ve değişiyor. Bayağı hızlı değişiyor aslında. Neredeyse her iki saniyede bir yeni renk diyebilirim. Şu kısmı ve e, top kısmı değişiyor. Bu kısımlarda. Aynen. Aynen çok hızlı değişiyor. Bayağı hızlı değişiyor. Bunu ayarlardan e, ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl bir renk olmasını istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle yine bir yakından size göstereyim. Alt kısmında bu şekilde bir ışıklandırma mevcut. Bu kısmında ise şurası çok hoşuma gitti özellikle. Şu kısmın hissiyatı çok iyi. Baş parmağınızı terletmeyecek bir şey var. Aynı benim önceki kullandığım mouse'da da böyle bir kısım vardı. Buradaki ışık kısmı da e, tekerlek dediğimiz kısmın orta kısmından köşelerden çıkıyor ve şurada da logomuz da ışıklı ve R G B. Şöyle göstermem gerekirse. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, umarım uzun zamanlarda güzel günlerde kullanırız. Sizin de hoşunuza gitmiştir. Sizin önerdiğiniz ürünler varsa işte klavyede bunu kullanabilirsin, mouse'da bunu kullanabilirsin, kulakta bunu kullanabilirsin gibisinden yorumlarda güzel yorumlarınızı bekliyorum. Siz de bu tarz bir mouse almak isterseniz şu an videonun yayınlandığı tarihten itibaren dediğim gibi yüz yirmi T L civarlarında bulabilirsiniz. yüz otuz T L civarlarında bulabilirsiniz. Gayet kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ee, programını daha indirmedim. İşte yeni açtım mouse'u. Eğer programında da e, R G B kısımları olsun, diğer ayarlanabilir kısımlar olsun, detaylı inceleme isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben de bir ara O B S'ten, e, bunun çekimini yapmak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu videoda edit falan olmayacak. Direkt böyle paylaşıyorum. Bakalım.